Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere 150 bin lira 2 yıl ödemesiz, faizsiz, 2 yıl sonra 48 ayda ödeyebileceğiniz, ayda 3 bin lira ödeyebileceğiniz bu evlilik yardımı nasıl, başvurusu nasıl yapılır göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Öncelikle E-Devletinize giriş yapıyorsunuz. Bundan faydalanmak için ilk defa evleniyor olmanız gerekiyor. 18 ile 29 yaş arası olmanız gerekiyor arkadaşlar. E-Devletinize giriş yaptıktan sonra arama kısmına dokunuyorsunuz. Bakın direkt karşınıza evlilik çıkıyor. Evliliğe tıklıyorsunuz. Evlenecek gençlerin desteklenmesi projesine tıklıyorsunuz. Alt kısımda yeni başvuru seçeneğine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra bakın burada ne olduğunu yazıyor, anlatıyor zaten. Eş adayınızla birlikte başvuru şartlarını karşılayacaksınız. Eş adayınız E-Devlet kapısından başvurunuzu onaylayacak. Siz başvuru yaptığınız zaman eş adayınız da aynı şekilde E-Devlet'ten başvurunuzu onaylayacak arkadaşlar. Eş adayınızla birlikte evlilik öncesi eğitim ya da aile danışmanlığı hizmetine katılacaksınız. Burayı okuduğunuzda zaten ne olacağını görüyorsunuz arkadaşlar. Yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum, kabul ederim, işaretleyip devam et dediğiniz anda başvuru yapmış oluyorsunuz. Aynı şekilde eşiniz de bunu onaylayacak arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.